Günlük gelen günlük gider bizde. Başkasına ait günlere uyanır. Şehrin bir ucundan bir ucuna, fakirlikten zenginliğe koşar. Hiç şikayet etmeyiz. Elimizde anahtarlar olsa da asla bizim olmayacak evlerde bir hayalet gibi görünmeden yaşarız. Bizler ailenizin isimsiz üyeleriyiz. Bizler can yoldaşınızız. Bizler sırdaşız. Sadece kirli çamaşırlarınızı yıkamakla kalmaz, en gizli sırlarınızı da saklarız. Başkalarının evinde sürgit misafiriz. Biz hizmetçileriz.
Ben Derin Sönmez. doksan dokuz depreminin enkazından sağ salim çıkıp İstanbul'un gösterişli malikanelerinden birinin duvarları altında kaldım.
Bu evde çalışacak hizmetçiler için kurallar vardır.
Olabilir ama biz böyle konuşmadık.
Sözümü kesme. Böyle makyaj yapamazsın. Parfüm sıkamazsın. Hele bu üzerindeki kıyafetleri bir daha giydiğini görmeyeceğim.
Nimet Hanım bir şey söyler misiniz?
Ablan ne diyorsa o.
Ablaymış. Bu da yazılmamış kurallardan biri galiba. Evin hanımına neden abla dememiz istenir ki?
Kızım, duydun mu beni?
Tamam, duydum. Başka? Başka bir şey var mı?
Var. En önemli kuralı söyleyeyim. Kocamın yatağından uzak duracaksın.
Derin kızım, sen onun söylediklerine bakma. Sayılı gün. Sık dişini birazcık. Alttan al. İstediğin olacak. Hadi bakalım. Şimdi git odana, dinlen.